Selamlar, selamlar ve selamlar. Hoş geldiniz. Evet, Şangi aldık bugün. Şangi ile bir yeni build deneyeceğim. Aslında Şangi'yi bu yüzden aldım bir nevi. Seviyorum Şangi'yi ya. Şangi güzel çar cidden. <clears throat> Bu pardon. Ee, yeni build deneyeceğim. Denediğim build aslında Cennet ile akıllı asa. Yani çok fazla var piyasada. Ben de alayım oynayayım dedim yani. Hani şu build'i yapıp oynayan çok var. Lan bir canım çekti. Çok da vuruyor. Hani karşımda oluyor. Harbi beni ağlatıyor yani. Adam deli gibi böyle büyü hasarı vurmuyor. Beni direkt gıcık ediyor ya. Hem büyü hasarı hem saldırı hasarı vuruyor adam. Gıcık ediyordu beni ya. Öyle söyleyebilirim yani. Ben de alayım bir de ben oynayayım dedim. Bakalım ne olacak. Şu akıllı asa bir cennet tüyü biz yapalım dedim gibisinden. Uzak dur adamdan. Ben de bir deneyeyim dedik açıkçası şöyle. O elemanın fiskisi var zaten büyük ihtimalle. Mavi almış zaten aynen. Çık oradan. Abi çık ama tamam çok zorladım be kanka. Çok zorladı yani. İki skor verdik. Kaplumbağa alıyorlar bu arada. Oğlum çık bekle işte. Biraz sabret.
Çık ama Thamuz, çık çık. Çık artık. Hadi bakayım. E, o çok iyi, harika. Mükemmel. sıfır altı mükemmel. Çıkmıyor çıkmıyor. İnat etti, çıkmıyorlar. O da gitti. üçte üç. Adamlar şov yapıyor şov. Lord da gitti zaten. Hiçbir şey yok. Düştü adam düştü. Helal olsun düştü. Zor, cidden zor ya. Bir şekilde toparlayacağız bakalım, ne yapalım. Güzel. Öyle hem kill alayım hem şey öyle şey yok. Granger biraz bekleyeceksin. Zaten şey bir kere düşmüş. Adam orada duruyormuş direkt ya. O da gitti, geçmiş olsun. Ha toparlayacağız derken tekrar satıyoruz ya. Direkt sur gerek yok. Sabaha kadar oyna, sabaha kadar oyna, bizde oyun. Kasılırsan doğrusu yani sabaha kadar oynasın maç bizde, orası doğru da. Ya kasılamazsan ne olacak? Çık şuradan. Kesti bu arada Granger. Abi cidden çok bozuk çar ya. Üf, çar yakalanmıyor ki.
Harbiden bayağı bozuk yani. Kestiler bu arada. Kesemediler. Oğlum da kesemediler. Thamuz yok abi, Thamuz bitti bitti. Oynaması zor Thamuz'un. Arkadaşını koruyabildin mi? O ölmedi ama sen öldün. Korudun mu? Helal olsun. Şunu hızlı hızlı almam lazım. Güzel. Bir şekilde böyle böyle taşımaya çalışacağız. Ne yapalım? Kesti güzel. Geldim oraya, bu kuleyi açalım hemen. Oo, ne oluyor lan orada? Valla bu kuleyi veremezdim. Aslında üstü alabilirdik ama. Öldüm ya. Abi bir dur ya. Bir dur be Çar. Bir, bir git la bir artık. Allah Allah. Baksana Çar'a yaklaşamıyorlar bile. Layla, senin bu adamı kesmen lazım. Ben bile kesmem çok zor yani ya. Elemana bak, eleman durmuyor içerinde. Keserdi ama satacak da. Satarlar bizimkiler o adamı keserlerse. Çık çık, zorlama, çık. Oo, adam burada ne güzel şey yapıyor. Baksana dayıcım. Girsen ona, geldim ben. Baba nasıl kovalıyorlar. Oo. Midim de gitti ya. Lan o kadar tuttum ya. Vallahi o kadar tuttum, midim de gitti ya.
Abi orayı kazanamayız ki baksana. Oğlum bir salın artık beni. Bana niye herkes fokus oynuyor köpek gibi ya? Pasifim de açık değil ki hızlı vurayım. Diye ki peşimde elemanlar. Hala kasır oğlum. Ne yap ne et kasır kanka. sekiz K kasmış eleman. Bir kere bile düşmedi lan. O da gitti, geçmiş olsun. Ulti de gelecek şimdi. Franco şey yapıyor böyle tam. Ya uğraşmaya gerek yok yani. Ben senin şu ultini zaten vuramayacaksın hasarı diyor. <laughs> Ölüyor direkt yani. Midas çıkmış. Anlayacağınız üzere. Kesersen helal olsun sana, ne diyeyim. Kesecek mi? Kesti, tamam. Helal kardeşime, kesti. Gitti lan adam. İki övdük, adam gitti. Güzel bitti. Adamsın, bu kadar işte. Dayanıyoruz dayanıyoruz. Bir şekilde dayanıyoruz. Nasıl kaçıyor var ya, koşarak kaçıyor eleman. Sen ne kasıyorsun lan? Oğlum sen niye şey hasar şey çıkmıyor? Tank çıkmıyor bu Franco. Bir saniye, geldim geldim. Gir gir gir, geldim geldim. Badank. Şu fisken bir gitsin artık kardeş. Bu fiske hep bana denk geliyor. Badank. Kendine gel. Hep ben bana denk geliyor. Takasa girmiş. İyi takasa girmiş bu arada. Azıcık daha var kasım bana. bir sekiz oynuyor oğlum. Çok iyi. Çok sıkıntı yok. Harikasın. Adam çok difliyor beni ya. Ne yapacağım ben şu adama karşı bilmiyorum. Harbiden bilmiyorum yani. Ne diyor bizimki? İlk ölen sensin. İlham o öldü. İlham o. Zor yani harbiden.
Vallahi kurtardım seni. Biraz zor düşünmek lazım. Elimden geldiğince difliyorum, ne yapayım. Öldüm. Midas. Adam üçte üç attı. Yok, atmadı. Evet kardeşler, oynadınız mı oraya? Tank. X P. Ne diflediniz be oğlum? Bu maç da gitti ya. Kazanamıyoruz, ne yapayım? Abi bana niye engelli tayfa denk geliyor ben anlamıyorum ya. Full engelli tayfa dayı ya. Full ya. Full artı full engelli tayfayla oyun oynuyorum ya. Neden acaba yani? Neden? İki tane şey hero saldı elemanlar ya. İki tane. Ya abi kafayı yiyeceğim ama olmuyor ya. Olmuyor, olmuyor. Video çekemiyorum. Yani on tane video çekiyorum. Çıkmıyor. Ben nasıl video yetiştireyim? Abi görülen muameleye bak ya. yüzde otuz üç hasar. Yani Grange'den daha fazla hasar vurmuş.